Değerli ortaklarımız, on beş yıl eksikliğini hissettiniz, yağ fabrikasını yaptık. iki bin yedi Genel Kurulu'nda alınan bir karar gereği yaptık. O gün yağne yapılması için bu kararı alanlar sizleri kandırmış mıydı? Hayır, doğru karar vermişlerdi. Nakliyeleri yine eski dönemde karar almış genel kurulda. Ben seçim gezilerinde hep size söyledim. Ben kaldıramam, genel kurulda almış. Getirirsiniz, hep beraber kaldırırız. Ama o gün bunu genel kurulda getirenler yanlış mı yapmıştı, bugün doğruyu e, şey kaldırıyorlar, düzeltiyorlar. Değerli arkadaşlarım, demin az önce dediğim gibi gerçekler var, bir de duymak istedikleriniz var. Şimdi yağne ile ilgili bir iki bir şey söylemek istiyorum. Yani üretici ortak fonundan yaptık. Yaptığımız zaman bir trilyon bir trilyon yüz kırk altı milyon paramız vardı. Arsa alımına çıkınca sadece binayı yapabildik, makinelerimizi taksitle aldık. beş taksit, bir peşin, dört de, de dört taksit, altı ayda bir ödedik. Şimdi harç yaptık, borç yaptık. Ama koca fabrika diktik. Bakın dört bin kişi istifade etti, dört bin kişi. Birinci yıl bin iki yüz kişi. İkinci yıl sekiz yüz doksan kişi. Bu geçtiğimiz yıl bin dört yüz on altı kişi oradan istifade etti. Değerli ortaklarım, yani karlı demek değil. E, nakliyeyi kaldırıyoruz, her şeyi kaldırıyoruz, bedava hizmet vereceğiz. Ama burada karlı değil diyoruz. Bunu da yapalım. Bu yani üreticilerimizin kendi malıdır. Birliğe hizmet etmek için değil, üreticilere, üreticilere hizmet etmek için yapılmıştır. Çünkü sizin paranızla yapılır, sizin malınızdır. Yanenize sahip çıkınız. Değerli ortaklarımız, değerli ortaklarımız, eksikliği olabilir, fazlası olabilir. Ama köylerden de taşımaya başladık mı? Ben taşımadan sadece şimdi bir hesap yapmak istiyorum. Bakın, üç milyon iki yüz kilo sıktı. üç milyon iki yüz kilo. Yüzde yirmiden, yüzde üçten hesap edin. dokuz yüz doksan altı ton yağ yapardı. Onu bir paraya çevirin bugünkü fiyatla. Ne kadar kar ettiğinizi göreceksiniz. iki ton sıkan bir üreticimde geçen gün kendi aldı. iki ton.
Be bekle bekle bekle. Canını yakma, sabret sabret. Bak sabret. Değerli arkadaşlar, istediğiniz kadar bağırın. Gerçekler bunlar. iki ton, iki ton yağ sıkan, iki ton yağ sıkan altmış kilo yağ veriyor. Yüzde üç hak olarak. altmış kilo yağ ne kadar yapar on beş liradan? dokuz yüz lira. iki ton yağı biz iki yüz yirmi beş liraya sıktık. dokuz yüz lira nereye? iki yüz yirmi beş lira nereye? Direkt yedi yüz elli bin lira, yedi yüz elli lira destekleme. Bundan daha direkt destek olur mu? Birebir destek. Değerli arkadaşlar, bütün seçim boyunca beş yılda dört defa zarar etti dendi. Şimdi elinizi vicdanınıza koyun. Biz üç yıldır görevdeyiz. iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on iki dönemi. O dönemde aldığımız zeytinlerden sorumluyuz. O dönemin de hesabından sorumluyuz. Değerli arkadaşlar, bakın iki bin on bir on yedi Kasım'da seçildik. Bir buçuk ay sonra genel kurul oldu. Bizim o genel kurulumuza eski dönemlerden, ta iki bin sekizlerden, iki bin yedilerden yansıyan dört trilyon dört yüz yetmiş milyarlık borç bizim şeyimize göründü. Ben şimdi diyorum ki size iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on üç zeytinden kooperatif bir kuruş zarar etmemiştir. Değerli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım, bakın ben sadece ihaleyle ve kar zararla ilgili. Ötekiler benim için fasafiso. Birliğin yapacağı, başkanın yapacağı ama ihaleyle kar zarar konusundaki kesinlikle bunlar doğrudur. Ben genel kurulun başarılı olmasını istiyorum. Kimi seçerseniz seçin. Kime oy verirseniz verin. Ama gerçekler budur. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyoruz. Başkanım, buyurun, çok kısa olmak üzere.
Şimdi, şimdi başkanım burada kendi söyledi. Biz de kooperatif olarak almış olduğumuz üründen ettiğimiz karla bu fabrikayı yapmadık. Sizden on iki yıldır o ortalama üç liraya verdiğiniz, baş fiyattan yedi liraya verdiğiniz yardımlaşma fonu olarak kestiğimiz parayla yaptık. Burada kooperatifin faaliyet raporunu mu konuşuyoruz? Vatandaştan aldığınız üç liralık zeytinden kestiğiniz yardımlaşma fonunu mu tartışıyoruz burada? Kooperatif, kooperatifin bütçesi var. Kar etti. dört yıldır kar etti diyor. Siz Siz iki bin sekizden önceki yönetimi, iki bin sekiz iki bin on bir arasındaki yönetimi reddediyorsunuz. O zaman birlik başkanınızla beraber yönetim kurulunda değil miydiniz? beş yıllık kooperatifin yıllık bütçe çıkar arkadaşlar. Her yıl zararı ayrı ayrı yazılır. Kooperatifin son beş yıllık zararı beş bin yedi yüz lira. Bunu ben söylemiyorum. beş milyon yedi yüz bin lira. Bunu ben söylemiyorum. Sizin faaliyet raporlarınızdaki rakamlar söylüyor. Ben hiçbir yerimden uydurmuyorum. Sizin vatandaşa, üreticisize dağıttığınız faaliyet raporlarındaki rakamları toplama çıkarma yeteneğim var benim. Bana akıl vermeyin. Ya ne kar? Soruyorum. Soruyorum. Şu anda sizin yardımlaşma fonunuzdaki parayla yapılan bu ihale, ihalede, bir dakika. Bu ihale, bu ihanede sizin kendiniz için sıktırdığınız zeytin haricinde kalan ve Marmara Birliği'ye verdiğiniz yağlık zeytinden bir kilo sıktılar mı? Sıkamazlar. Çünkü birliğin malı değil. Kooperatifin burada sizden almış olduğu yağlık zeytin paşa paşa Beyköy'e gidiyor. Paşa çık. Baş, Başköy'e gidiyor. Başköy'e gidiyor. Yani nereye? Bursa'daki Marmara Birlik tesislerine. Erdek Kooperatifinin aldığı zeytinyağlarını bile nakliye ödeyerek bize kâr ettirmiyorlar. Ben bunu söylüyorum. Mesele bundan ibarettir. Hiç kimse konuyu saptırmasın. Halk bir karar verecek. Siz de adaysınız, ben de adayım. Ben söylüyorum. Genel kurullarda hiç size bu kadar detaylı bilgi verdiler mi? Siz köylüler, Çakıllılar, Karşıyakalılar nakliye bedelini de ödeyeceğinizi bilerek mi o gün genel kurulda oy verdiniz? Yönetime güvenerek, yönetime güvenerek oy verdiniz. Onlar ne teklif ediyorsa doğrudur diye verdiniz. Tatlı sudan, ocaklardan vatandaşlar nakliye bedelini de dahil sizin ilaç bedelini ödediğiniz gibi, gübreyi ödediğiniz gibi, toplamayı, sıyırmayı ödediğiniz gibi o bedelleri size ödettiklerinin farkında olarak mı kaldırdınız? O zaman şimdi vazgeçtik. Vazgeçtik. Yapmışız bir hata, onu da bizim sırtımıza yüktürmüşler, yüklemişler, kaldırıyoruz. Bugün müsaade etmediler. Gördünüz, bugün müsaade etmediler. Yönetim kurulu mazbatayı aldıktan sonra olağanüstü genel kurul yapacağız. Hemen bu nakliye ücretini derhal kaldıracağım. Benim köylümün sırtından sırtına binsin. Marmara Birliği'nin bayileri yüzde kırk kâr etsin diye Marmara Birliği Yönetim Kurulu'ndaki adamların yandaş bayileri yüzde kırk kâr etsin diye yirmi lira zeytinde yedi lira sekiz lira direkt kâr. Ne ambalaj yapıyorlar, ne topluyorlar, ne efendim sıyırıyorlar, ne ilaç atıyorlar. Sadece pazarlama. Zinciri yüzde kırk kârlı. Siz yüzde kırk kâr ediyorsunuz mu? O zaman bu iş burada bitti.
Başkanım, başkanım, sözüm.
Bundan sonra da inşallah bu vizyon birliğe taşınacak. Hepinize teşekkür ediyorum. Sonsuz teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Buyurun.
Değerli başkanım, birlik yağlı zeytini senelerdir kendi alıyor. Kendi parasını alıyor. Biz nakliye ödemiyoruz. Tam tersine bize ko- kooperatife komisyon ödüyor. Ama bizim üreticimizin bizim kooperatiften çıkan bir kuruş yok. Bir kuruş yok. Yağlı kendi parasıyla alıyor. Yıllardır öyle. Kurulduğu günden beri öyle.
Sayın Başkan.
Onun için ben bu yanlışlığı düzeltmek istedim. Hepinize saygılar sunuyorum. Genel kurulumuz hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Başkan. Boşaltacağım. Boşaltacağım. Şimdi salacağım. Tamam mı? Değerli arkadaşlar, bu arada bir önergeyi daha oku- okumak istiyorum size. Tasnif Kurulu heyetinin teşekkürü ile ilgili bir önerge. Genel Kurul Divan Başkanlığı'na. Tasnif, Tasnif Fırça. Genel Kurul tarafından yapılacak seçimler nedeniyle ortak
Divan Başkan, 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 Divan Başkan. Kapıdağ'ın Başkanı Hüseyin Sarı. Kapıdağ'ın Başkanı Hüseyin Sarı. Kapıdağ'ın Başkanı Hüseyin Sarı. Bize destek veren değerli milletvekilimiz Namık Avuççı'ya kocaman bir alkış istiyoruz arkadaşlar.
Kullandı, kullandı. Kullandı. Senin için geldim en çok zaten.
Şöyle bir fotoğraf alalım.
Hep ağlıyorum. Hep ağlıyorum, hayatta ağladım.